<laughs> Ya sormayın gitsin ya. Neyse, bu olay da bir ayrı bir olay zaten. 18 tane koyunum olmuştu ve onları gütecek insan bulamadım. En sonunda onların hepsini kestik ya. Yani güttüm yani, çok zor bir şey ya. O kadar zor ki her gün aynı yere götürüyorum getiriyorum. Gene yolda gelirken bir o tarafa gidiyorlar, bir bu tarafa gidiyorlar kardeşim ya. Hatta bir tanesini araba paramparça etti ayağını. Oradan hemen bir anda çomaklarla, çamurla falan bilmem neyle. Bir de ayağımdan çıkarttım çorap, siz nasıl gidiyorsunuz? Onunla hemen şey yaptım. O sonra inanmazsınız, o ayak var ya, sapsağlam oldu ha. <laughs> Paramparça olmuştu böyle, günler kalmıştı üstünde. Neyse, evet. Ve devam ediyoruz. Herkes kendi yaptıklarına denetlesin. O zaman başkasının yaptıklarına değil, yalnız kendi yaşadıklarıyla, yaptıklarıyla övünebilir. Gördünüz mü? Kendi yaptığınızla yani övünün diyor. Herkes, ama biz öyle yapmıyoruz. Rab için övünün. Tabii ki bu sözün bir de arkası var ya, o yüzden. Yani övünürsem Rab'le övünürüm diye. Evet. Kendini düşen yükü taşımalı. Tanrı sözünde eğitilen kendisini eğitenle bütün nimetleri paylaşsın. Bak, evet, dikkat edin. Burada ne diyor? Öğretmenlerden bahsediyor. Ya yani öğretmeninizden bir şey kıskanmayın. Öğretmeninizle bakın her şeyi paylaşın diyor. Adamın bir ihtiyacı varsa karşılayın diyor. Ama şunu demiyor. Öğretmen saat ücreti alsın demiyor. Burada bir sürü şeyler var, görüyorum. Bana diyorlar abi sen ne kadar saat ücreti alıyorsun kutsal kitap öğretirken? Ben almıyorum diyorum. Allah Allah diyor ya, ben diyor böyle diyor, ondan sonra diyor işte fiyatı şuymuş, fiyatı buymuş, sormuştum, soruşturmuştum, öğrenmiştim falan bilmem ne. Yok kardeşim, benim öyle şeylerle bir işim yok dedim ya. Ve kiliselerde insanlara şey veriyorlar, kutsal kitap eğitimi veriyorlar. Adamlara baştan söylemiyorlar. Sen katılmak istiyor musun, istemiyor musun? Adam istiyorum dediği zaman seminer var. O zaman bu kadar para yatıracaksın. Hayda. Bana çocuk diyor ki abi bana söylemediler ya. Söyleselerdi ben katılacağım diye adımı yazdırmazdım diyor ya. Baştan niye söylemiyorsunuz kardeşim millete? Aa, hayret bir şey ya. Ondan sonra neyse böyle şeyler oluyor. Yani sizin öğreticilerin bilmem böyle insan parayla bir iş olmaz kardeşim. Sen Tanrı'ya hizmet ediyorsun. Tanrı senin yiyeceğini de, içeceğini de, paranı da, pulunu, her şeyini kendisi gönderir. Ha kimin vasıtasıyla gönderir o seni ilgilendirmez. Ya o beni ilgilendirmiyor. Ben de bu hizmeti yapıyorum bak. Tanrı bana gönderiyor. Ama kimin vasıtasıyla gönderiyor hiç karışmıyorum ben. Hiç karışmıyorum. Bir şekilde gönderiyor. Aç da değiliz, açıkta da değiliz. Hamdolsun. Ha da görüyorsunuz.
Her ay bir misyoner grubundan belli bir para da almıyoruz. Ayda birisinden 100 dolar, 50 dolar aldığımız da yoktur. Yani her ay. Öyle bir şeyimiz yok. Ama insanlar bazen yani bir gönderen bir daha göndermeyebiliyor. Hiç göndermeyebiliyor. Bazen ayda yılda bir bakıyorsun birileri çıkıp bir şey gönderiyor. Oluyor böyle şeyler. Yani o yüzden de yani Tanrı bunu karşılıyor. Önemli olan ben aç kalmıyorum değil mi? Önemli olan ben bütün hizmetimi yapabiliyorum değil mi? Önemli olan bu. Önemli olan kimin verdiği, hangi düzenle verdiğinin önemi yok. Benim çünkü şeyim Tanrı'yla. İrtibatım Tanrı'yla. Benim irtibatım insanlarla değil ki maddi bakımdan. Maddi bakımdan ben Tanrı'ya bağlıyım. Tanrı benim maddiyatım neye ihtiyacım varsa onu bana zaten kendisi gönderir. Hepsi bu kadar. Kimin vasıtasıyla gönderir ben ona karışmam. O benim işim değil. Evet, devam ediyoruz. İyilik yapmaktan usanmayalım. Gevşemezsek mevsiminde biçeriz. Bunun için fırsatımız varken herkese, özellikle iman ailesinin üyelerine iyilik yapalım. Evet. Ne diyor bakın. Özellikle iman ailesinin üyelerine. Özellikle iman ailesinin üyelerine. Ama ben bugün bakıyorum arkadaşlara, bazı imanlı kardeşlere. Sen ondalık veriyor musun? Yok, şimdi bana ne? Bizim mahallede bir tane dul var. Şimdi ben ona veriyorum abi. Ya ne bileyim işte garibandı bilmem neydi falan. Ya birincisi zaten ondalık senin paran değil. Bu bir. İkincisi o imanlı mı değil mi? İmanlı mı değil mi? Değil. Sen imanlılara yardım ettin de hiç baktın mı etrafında imanlılardan çok zor durumda olan? Yok. Sen ona vereceksin parayı, vereceksin ona, yapacağın yardımı, para ya da eşya neyse yapacaksın. O biliyor musun ne yapacak? Senin Tanrına küfredecek. Evet. Evet. Birisi ona gelecek diyecek ki ya da sen İsa Tanrı'dır diyeceksin. Aa diyecek.